Arkadaşlar merhaba. Serimize kısa ama çok önemli bir ek ders ile devam ediyoruz. Önceki dersimizde modelimizi iyileştirme tekniklerini konuşmuş ve ardından model fit komutu ile yeniden eğitime başlamıştık. Eğitim bittiğinde birçoğunuzun ekranında, benim de ekranımda gördüğünüz gibi bir çıktı belirdi. Bu çıktıya ilk baktığımızda aklımıza iki soru geliyor. Biz şurada epochs değerine 50 yazmamıza rağmen eğitim neden 9. ya da 10. gibi daha erken bir epoch'ta durdu? Bir de her şeyin altında yazan şu Dense komutu bir hata mı? Yani neyin nesi bu? Bunu bilmiyoruz. Şimdi bunları öğrenmeye çalışacağız bu derste. Bir yapay zeka eğitim çıktısını nasıl doğru okuyacağımızı ve bu tür durumların aslında birer hata değil, tam tersine projemizin ne kadar akıllıca çalıştığının bir kanıt olduğunu göreceğiz. Hazırsanız bu çıktının ardındaki sır perdesini de aralamaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi çıktığımızın ilk bölümüne, yani Epoch 1'den 9'a kadar olan eğitim sürecine biraz odaklanmak istiyorum. Epochs 50 yazmamıza rağmen eğitimin erken durması bir hata mı? Önce bunun cevabını verelim. Tabii ki hata değil. Tam tersine bu bizim akıllı sigorta sistemimizin başarıyla devreye girdiğini gösteriyor arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde Early Stopping adında akıllı bir ebeveyn, yani bir yardımcı araç seçmiştik. Hatta bunu bir örnekle anlatmıştım size. Bu aracın görevi neydi? Modelimizin deneme sınavı notunu, yani validation loss değerini sürekli takip etmek ve model ezberlemeye başladığında, yani notlar kötüleştiğinde eğitimi durdurmaktı. Gelin şimdi bu aracın ne kadar zekice çalıştığını çıktı üzerinden takip edelim. Şuradan Epoch 1'den Epoch 5'e kadar olan kısmı şu şekilde bir işaretleyeyim. Tamam mı? Buradan yorumlamaya başlayalım. Bakın, Epoch 1'de ne yapıyordu? Modelimiz öğrenmeye başlıyordu, değil mi? Deneme sınavı hata puanımız, validation loss değerimiz. Bakın şurada bir iniyor bir çıkıyor. Bakın şu değerlere bakın. 48.58'den 66.42'ye yükselmiş. Sonra işte 48.99'a tekrar değer düşmüş. Yani biraz daha iyileşme var. Sonra tekrar 40.45'e düşmüş. Burada biraz daha iyi öğrenmeye başlamış modelimiz. Sonra bir anda tekrar yükselmiş. Bakın buraya kadar her şey çok kötü, değil mi? Ama mesela 6. epoch'a geliyorum. Şurada burası altın an diyebiliriz buraya. Validation loss değerimiz 0.2451 değerine düşerek o ana kadarki en iyi skorunu yapmış. Akıllı ebeveynimiz, yani early stopping'imiz hemen bu anı ve bu skoru aklının bir köşesine yazıyor ve diyor ki şu ana kadarki en iyi performans bu. Şimdi burayı bir kaydediyor, tamam mı? Sonra bir aşağıya geliyor. Şuradan Epoch 7'ye.
Burada ne oluyor değer? 25.37'ye yükseliyor, değil mi? Yani bir önceki skordan daha kötü bir skor. Ebeveyn diyor ki burada bir gerileme var. Yani sabır sayacını burada çalıştırıyor. Bakın, sabır sayacını şurada patient değerini 3 olarak vermiştik. Yani 3 tane sabretmemiz gereken şey vardı, epoch vardı, değil mi? Birincisi çalıştı şurada. Tamam mı? Sonra geliyor ikincisine, validation loss değerine 8'e yani. Burada 0.7197 gibi bir değere fırlıyor. Çok daha kötü bir öğrenme var burada. Buraya tekrar bir patient atıyor. Diyor ki ikinci sabrımı diyor ben burada veriyorum. Sonra üçüncüye geliyor. Bakın, burada tekrar validation loss değeri 28 30 şey 28 39'a iniyor ama hala daha en iyi skor şuradaki skor arkadaşlar, tamam mı? Ebeveyn diyor ki üzgünüm ama hala daha kendini geliştiremedin. Yani sabır 3, tamam mı? Üçüncü sabrımızı da hani tamamladığına göre artık kuralımız da doluyor burada. Akıllı aracımız 9. epoch'un sonunda eğitimi durduruyor. Yani modelin daha iyiye gitmediğini ve ezberlemeye başladığını anlıyor. En güzel kısmı ne biliyor musunuz? Biz yukarıda şurada patient'ın hemen yanında restore best weights eşittir true demiştik, hatırlıyor musunuz? Bunu söylediğimiz için şu anda hafızadaki model 9. epoch'taki değil, o anki, yani o altın andaki, yani 6. epoch'taki en başarılı modeli kaydediyor. Yani sistem bizim için en iyi modeli otomatik olarak seçiyor ve kaydediyor. Dolayısıyla bu eğitim süreci mükemmel bir şekilde tam da istediğimiz gibi tamamlanıyor arkadaşlar. Peki her şey bu kadar güzelse şu aşağıdaki dense komutu ne anlama geliyor? Hemen şimdi biraz da bunu anlatmaya başlayayım. Bu bir hata mesajı değil arkadaşlar. Bu Google Colab ve Jupyter Notebook gibi not defterlerinin bir çalışma prensibinin sonucu. Not defterleri şöyle çalışıyor. Bir hücredeki tüm kodları yukarıdan aşağıya doğru çalıştırıyor. Eğer hücrenin en son satırındaki kod bir değişkene atanmamış bir nesne ya da değer ise o nesnenin ya da değerin bir temsilini çıktı olarak ekrana yazdırıyor. Yani olan şey şu: hücre çalışmaya başladı. İşte model fit komutu çalıştı ve eğitim loglarını ekrana döktü. Eğitim bittikten sonra hücre çalışmaya devam etti ve en son olarak, yani hücrenin en altındaki dense bir işte activation sigmoid dediğimiz değer var ya, bunun gibi tek başına duran bir kod satırına geldi. Bu satır tek başına bir Keras katmanı nesnesini oluşturuyor ve bu hücredeki en son işlem olduğu için Google Colab nesnesi bu nesnenin ne olduğunu bize göstermek amacıyla onun bir temsilini dense şeklinde ekrana yazdırıyor arkadaşlar. Özetle o satır model.fit'in bir çıktısı değil, aynı hücreye yazdığımız Diğer başka bir kodun yankısıdır. Yani tamamen zararsızdır ve eğitimin başarıyla bittiği gerçeğini değiştirmiyor. Tamam mı? Şimdi bugüne kadar ne öğrendik? Bir eğitim çıktısını nasıl okuyacağımızı ve early stopping gibi araçların projemizi nasıl daha verimli hale getirdiğini gördük. Ayrıca not defterlerindeki o garip yankı çıktılarının bir hata olmadığını ve tamamen zararsız olduğunu öğrendik. Peki doğru pratik nedir? Not defterimizi daha temiz tutmak için her bir mantıksal kod bloğunu ayrı hücreye yazmaktır. Örneğin işte model tanımı bir hücrede, modelin derlenmesi ve eğitimi başka bir hücrede, sonuçların analizi ve grafikler de bambaşka bir hücrede olmalıdır. Bu şekilde hem not defterimiz daha düzenli olur hem de bu tür kafa karıştırıcı çıktılarla karşılaşmayız. Şimdi bir sonraki dersimizde bu en iyi halini yakaladığımız modeli alıp final sınavına sokarak projemizi tamamlayacağız. Şimdilik görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.